Arkadan vermeyenler versin.
Al şunu boz.
Sen verme kızım, ben veririm. Benimki zaten bozuk.
Aman nasıl olsa bozduracağım. Bırak bozsun.
Oo, muhabbete bak. İyice bel altına indi.
Kardeşim siz vermediniz, verecekseniz veriniz.
Az önce eline verdik ya.
Kimin eline verdin sen lan lavuk?
Parayı babacım, parayı.
Eksik verdiniz koçum, eksik.
Aman be, çok uzatmayın. Ben veririm öpücüğünün yerine.
Yok anam yok, sen verme.
Memlekete bak anasını satayım. Kerhaneye dönmüş veren verene ya.
Ne diyorsun lan sen, dallama.
Sen kime dallama dedin lan Angus? Allah! Piston düştü ya la! Kaç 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 kaç!
Ayrılsak da mutluluk dilerim sana. Katlanmak zorundayım gözyaşlarıma. Yazdığın haberin her satırına. Ecelim yazsan da bu son mektupla. Ayrılsak da mutluluk.